Evet arkadaşlar, herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Şu anda işten geldim. Hayvanların oradayım. Bugün cumartesiydi. Bugün çok yoğun olmayacağını düşünüyordum. Dedim biraz daha erken gelirsem daha güzel, daha iyi işler yaparak video, yani çiftliğin işlerini yaparken video çekerim daha güzel, daha iyi şekilde, daha kaliteli şekilde dedim. Ama yine akşam ettik arkadaşlar mecburiyetten. Biliyorsunuz yoğunuz. Yoğun, yoğun bir çalışmaydı. Bugün de yine akşam ettik. E, şimdi gideceğiz. Hayvanların durumuna bakacağım. E, yapılacak bir iş varsa onu yapacağım bugün. Sizlere de iyi seyirler. Yemleri getireceğim. Buraya hani yem deposu yapmıştık ya. Üstten de yağmur gelecek demiştim. A, a, çünkü iki parça oldu bu. Size şöyle göstereyim. Şu iki parça. Yani şu aradan yağmur buradan aktığı zaman içine girebilir. Ya bunun üstüne naylonu çakacaktık. Ya da üzerine çakmayacağım. Üstünü oradan örteceğim arkadaşlar içeriden. Şöyle yemin. Şimdi saman getirdik. Ezme getirdik. Ezme biraz da orada var. Size şimdi göster. Şimdi ezme burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arpa ezmesi. Yani burada bunları oraya taşıyacağım. Niye derseniz bakın görüyorsunuz bulutu, yağmur geliyor. Yarın yağmurlu diye gözükür. Bunları oraya taşıyacağım. Annem de çekim yapacak, beni çekecek. Ondan sonra koyunlar burada. Gördüğünüz gibi e, koyunlar da burada. Yemleyeceğiz koyunları. Ondan sonra içeriye alacağız. Yarın da pazar. Yarın izinliyim. Yani yarın da izinliyim arkadaşlar. Yarın pazar. Yani onu devam etmek istedim. E, lafımı kestim. Bu tarafa bana doğru çevirdim. Ben bu koyunları görün. Koyunlarla beraber de beni görün diye. E, şu, yani şu anda şey yapacağım. E, bunları halledeceğim bu işleri. Hayvan o yem, yemlerin üstünü örteceğiz. Koyunları yemleyeceğiz. İçeri alacağım. Yarın sabah diye kalktığım zaman hayvanları yemleyeceğim. Yine buraya alacağım eğer hava düzgün olursa, ama yağışlı gözüküyor. Ya büyük ihtimal yağmur yağacak. Yağmur eğer müsaade verirse buraya alırım. Diğer işlemlerini yapacağım ahırın. Ama olmazsa, yetişemezsek ne yapacağız? E, hayvanları yemleyip içeri geri alacağız. Ondan sonra damın, ahırın kalan işlerini yapacağız. Onun çekimini yapacağız arkadaşlar. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar. Arkadaşlar bu ikisi ıslanmış, yani bir an önce verelim diye bunu burada bırakacağım. Babam burada versin bunları koyunlara. Ben de vereceğim tabii babam. Hani ben işteyken babamla annem veriyor hayvanlara yemi. Ben işten geldiğim zaman ben ilgileniyorum. Şimdi bunları taşıyacağım. Hoppa. Yallah bismillah. Haydi bakayım.
Şimdi dur dur. Evet arkadaşlar. Bu da ıslanmış sanki de. Bu da evet.
Ca. Kalsın o zaman.
Bu da kalsın.
O zaman şu şunu götür o zaman şunu.
Bunu bu arkadaşlar burada tahtadan nem kalmış bunlar ya.
Ha, onu götür. Şunu götür. Şurası az bir şey olmaz, bir şey olmaz ondan.
He?
Yok yok onu götür tamam.
Bunu getir.
Onu götür.
Islanmış ya. Buralara tahtalara gelmiş işte. Çiğ çiğ. Çiğ aka aka gelmiş.
He çiğden.
Şöyle. Çiğ akmış arkadaşlar oraya. Ne yapak? Oradayken çeksene. Evet, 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 evet. Bu da böyle.
Samanın üstüne mi koysaydın?
He?
Şu samanın üstüne koysun.
Dur öyle yapacağım. Böyle yapayım ya.
Tamam, naylonu ört üstüne.
Bu da o tarafa git.
O gitsin, bir şey olmaz ki. Islanmaz o.
Yağmur. Ha, doğru söylüyorsun.
Isla arkasına şey muşambayı geçirirsin.
Doğru söylüyorsun. Doğru. Şimdi bir kapat yeni. Şöyle naylon altına. İki kat mı? İki kat.
He he iki kat.
Ha. İki katmış. Seraya çevirdi Sera. Sera avlıyor arkadaşlar. Yabancı koyunlar o taraftan geliyor. Yani. Herhalde. Sen beni çeksin. Ben yaparım.
Arkaya tam indir ki.
Böyle hem burayı tutar bu. Uçmasına izin vermez anne. Hem de şöyle.
Heh. Hemen böyle arkadaş. Tamam. Bura tamam.
Hı.
Orada tamam galiba. Öyle arkadaşlar. Şimdi şöyle yaslayayım. Şöyle dursun. Tamam. Dur bir şeyler daha koyalım oraya. Uçmasın. Yok ya aşağıya gitsin.
Hı.
Tamam. Bu tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, koyunlara yemi verdik. Gördüğünüz gibi yemlikle yiyorlar. Leğende de. Yakında sizi leğenden kurtaracak abiniz. Az kaldı. Sıkın dişinizi. Gençlik. Yakında bunlar hep leğenlerden kurtaracağım arkadaşlar. Bakın. Şu su pis. İçine girmişler, dökelim. Bu suyu dökelim. Su vereceğiz arkadaşlar. Tek tek. Onu... Sera. Ne oldu? Sera. Sera yine bir şey gördü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani hayvancılık. Ha bir de arkadaşlar bir şey konuşmak istiyorum ben. Ee, bugün tesadüfen <coughs> tesadüfen bir yayına denk geldim de bir e, şeyde dijital kana şeyde dijital sosyal mecrada şu var. İşte on tane koyunla bir askeri ücret parası geliyor. Yani bir ev geçinir demişler on tane koyun. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Sakın inanmayın. Bu sadece dikkat çekebilmek, ilgi çekebilmek, kanala izleyici çekebilmek için yapılan bir e, yani şey düzmece, yani kurgusal bir şey. Kesinlikle böyle bir şeye inanmayın. Yani öyle bir şey yok. Al ben de ben koyunların içinde doğup büyüyen bir adamım. Yani doğ, koyunlar ahırın içinde annem bana sancılandı. Gittim. Annem beni doğum yaptı. Hayvanları yemlerken. Yani şunu demek istiyorum. Böyle bir şey yok. Yani ben on tane koyun aldım. Hani bende elli tane var. Ben niye uçmuyorum? Ya yok böyle bir şey. Yani insanlara sadece dikkat çekebilmek, ilgi çekebilmek. Anlatabiliyor muyum? Ya böyle yala yanlış şeyler. Kesinlikle on tane koyunla bir asgari ücret parası kazanamazsınız. Öyle bir para yok. Yani sakız koyunu hangi cins beslersen besle. Hangi cins beslersen besle.
Yani cinsi de önemli de. Ne cins beslese besle, en baba koyunu besle, en kral şekilde besle. Kazanamazsın. Yok böyle bir şey. Lütfen böyle şeylere itimat etmeyin arkadaşlar. Tekrar diyorum, ben sizin e, bilgilendirmek amaçlı konuşuyorum. Bu işin içinde olan bir kardeşiniz olarak siz zaten gör, görüyorsunuzdur. Yani benim elli tane koyunum var. Aa bak şu an değil mi? Burada elli tane koyun var babamla beraber. E, benim niye yok? Benim yüz elli tane de koyunum vardı. iki yüz tane de oldu. Niye uçmadım? Niye böyle kanatlanmadım değil mi? Hayır. Böyle şeylere inanmayın arkadaşlar. Kesinlikle şey, dediğim gibi dikkat çekebilmek. İnsanları aldatmaya yönelik hareketler. Ne gerek var öyle şeylere kardeşim? Niye öyle şeyler yazıyorsunuz? Açıyorum, kocaman yazı yazmış. İşte on tane koyun bir askeri ücret getiriyor. Getirmez kardeşim. Gel yani bu işin içinde biziz. Ya işte bunlar dün başlamışlar arkadaşlar koyuncular. Bunlar yeni koyuncu falan da değil ha. Ben size diyeyim. Yani bunlar koyuncu moyuncu değil. Bunlar emekli olmuş. Karı koca. Tekstilden ya da bir fabrikadan. Gitmiş köylerinde de yerler var. Köye dönmüşler. Geçinememişler şehirde. Emekli maaşıyla geçinememişler. Şehire gitmişler. Çocuklar da büyütmüşler. Zar okuttular. Çocuklar da kurtuldu. Ne yaptılar? Ee, köye gittiler. Karı koca on tane beş tane koyun aldı. Geçimini sağlıyor. Askeri emin olun bir ek geliri var. Yani size bu kelimeleri kullanıp size bu şeyleri yapan arkadaşların ek geliri var. Emeklidir. Anladın mı? Ya da daireleri vardır, kiraya vermiştir. Anlatabiliyor muyum? Yani bir yan geliri vardır. <coughs> Öyle bir şey yok. Ben size söyleyeyim. Bir kardeşiniz olarak sizi yani uyandırmak benim görevim. Gerçekleri söylemek. Ya da yanlış. Böyle şeylere gerek yok arkadaş. Doğru olun. Al bu kadar koyun var. Ben niye uçmuyorum? Ben niye kanatlanmıyorum? Beni niye havada görmüyorsunuz? Yerdeyim. Sürünüyorum. Böyle bir şey yok ya. on tane koyun askeri ücret getirilmiş de yok bilmem ne. O beş tane keçi süt keçisi aldın mı da şey yaparmış da. Bir kanal seyredeyim Balıkesir tarafında adam beş tane sütlü keçi satacak. Niye satıyorsun diyor. Adam diyor ki ya diyor işte diyor işin diyor iş değiştiriyor. Madem çok güzel kazanıyor, madem çok iyi yapıyor, niye değiştiriyor? Yalan, yalan yanlış işler arkadaşlar. İnanmayın böyle şeylere. Yok beş tane keçiyle ben uçtum. Yok on tane, benim üç yüz tane de keçim oldu. Sahne. Maltız'da oldu. Ben niye uçmadım? Öyle uçma uçma yok. Koyunculuk, hayvancılık öyle insanlar hele Türkiye şartlarında öyle bir uçan bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Uçan göremezsiniz. Yani bizim küçük yetiştirici, küçük işletmeler için konuşuyorum ben. Anlatabiliyor muyum? Kesinlikle böyle şeylere itimat etmeyin. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yazın arkadaşlar. Muhakkak ve muhakkak döneceğim. Bir kardeşimiz de bize demiş ki Bir şey yazmış. Onu size ben, bir kardeşimiz de demiş ki e, abi koyunlara çan takarsan şey olur, iyi daha iyi olur falan. Arkadaşlar biliyorsunuz benim etrafım biraz hani ben öyle kırsal bir kesimde, öyle yoğun bir kırsal kesimde yaşayan bir insan değilim. Yani sonuçta bakın görüyorsunuz her taraf apartman, evler, bak görüyorsunuz her yer ev. Yani ben buraya burada çanı takarsam burada anladınız mı? Bu mahallede herkes de papaz olur. Her yerim benim ev. Bak görüyorsunuz cami, ev. Yani burası bir köy değil. Anlatabiliyor olsa. Yani ben bu işlerde başarılı olayım, şey yapayım. Zaten mallarımı alıp koyunlarımı alıp bir köye gidip yerleşip orada devam edeceğim. Anlatabiliyor muyum? Ben hep burada yaptım. Bu görmüş olduğunuz yerde yaptım hayvancılığı. Bak gördüğünüz yerlerde yapıyorum hayvancılığı. Anladın mı? Burası İzmir'in bir ilçesi, bir semti. Burada yapıyorum hayvancılığı. Yani öyle uçacak, kanatlanacak bir hayvancılık da olmuyor. Yani kimse yapamıyor. Yok öyle bir şey. Yani ben size söyleyeyim. Tabii ki geçimini sağlayabilecek yüz elli iki yüz tane koyunculuk olup köyde kendi yeri olup ekip biçen, atadan dededen kalmış tarlası, bağ bahçesi olan arkadaşlarımız tabii ki yapıyor. Ya başarılı olan arkadaşlarımız var, yapan kazanan arkadaşlarımız var. Bunu ben zaten söylüyorum ama şöyle kazanıyor adam. Adamın her şeyi oturmuş yapıyor. on tane koyun da değil sonra. Anladın mı? yüz tane, yüz elli, iki yüz tane koyun. yüz taneden koyundan aşağısı zaten size ya yüz tane koyunu da hesaplayın, o kadar kazandırmaz. Yani sizi uçuracak şekilde kazandırmaz. Ben size söyleyeyim, öyle bir niyetiniz varsa on tane uçurursanız şey koyunculukta uçurur diyor, asgari ücret kazandırır diyen arkadaşlara ben söylüyorum. Bence siz o koyunları satın, geri dönün şehire. Şehirde bence asgari ücretle bir yere girin çalışın. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Öyle insanları da kandırmayın. Ayıp, ayıptır ya. Günahtır. İnsanlar ondan sonra sizin orada yazdığınız şeylere bakıyor. Ben bunu bir sene iki sene önceye kadar da ben size söyleyeyim. Bundan bir iki sene önceye kadar benim damımın burada ahırımın etrafında yüzlerce insan geldi geçti. Herkes bu konuyla geldi. Beş tane keçi almış, bir tanesi çekmiş işte ben uçuyordum, kanatlanıyorum. Ama koy, ben şeyi satacağım. Keçimi satacağım. Niye satacaksın? İş değiştirdim. Niye iş değiştireyim? Madem çok güzel kazanıyorum, madem çok iyi kazanıyorum, madem çok mükemmelsin bu işte. Niye kazan? Ya işte kadın, karım yardım etmiyor, çocuklarım yardım etmiyor. E iş değiştirdiğin zaman da yardıma ihtiyacın yok mu? Yaşlandım da işte yardım. E yapacağım başka işte de yaşlısın. Yani bu nedir yani? Bu neyin havası, neyin tafrası? Ben onu anlamadım. Yalan arkadaşlar. O yani burada ben bunu anlatmak istiyorum. Kusura bakmayın biraz da arka arkaya motorlu gibi oldu ama yani bu çok kızdığım bir nokta. İnsanları yanıltmayın. Ondan sonra bak insanlar geliyor buraya, hayvancıyız, adam bana soruyor. Abi diyor ben diyor eşimle diyor, bak bunu bana içtenlikle söylüyorum. Bundan iki üç sene önce geldiler. Benim o zaman tavuklarım vardı. üç yüz tane tavuğum vardı. Yumurta tavukçuluğu da yaptım ben zamanında. Bundan e, daha daha yani iki bin onlarda iki bin on birlerde benim altı yüz tane tavuğum doldu. Ben iki bin tane tavuk da baktım burada. Yani ben hep tavuk baktım. Yumurta tavukçuluğu da yaptım. Para kazandım mı? Kazandığım dönemler oldu. Kaybettiğim dönemler de oldu. Yani bu dönemsel bir şey. Biraz şansınıza şey. Ama Mantıklı olalım. Yani insanları kandırmayalım arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle yani yok. İşte oturmuş. E niye bırakıyorsun? Geliyor insanlar buraya bana diyor ki işte abi diyor e, ben diyor on tane işte bir internette gördüm. beş tane on beş tane keçi alan evini geçindiriyor. Son model arabaya biniyor. Ev alıyor, daire alıyor. Yok arkadaşlar böyle bir şey yok. Kesinlikle bak tekrar diyorum. Böyle şeylere aldanıp işinizde var olan çalışmış olduğunuz, kurulmuş olduğunuz düzeni bozup böyle şeylere girmeyin. Ben size söylüyorum. Size bir kardeşiniz, bir abiniz, bir yeğeniniz olarak, yani benden büyük insanlar da vardır. Ben söylüyorum. Böyle şeylere inanmayın ya. Yok böyle bir şey ya. Arkadaş ya yazacağım da arkadaşlar yani oraya ben bayağı bir yazacağım yazı da gerek yok. Yani şeye gerek yok. Ben burada açık açık konuşurum. Varsa benimle tartışacak adam bu konuyla ilgili istediğinde kralıyla tartışırım bu konuyu. En kral hayvancıyım diyen adamla da tartışırım. Ortalık simsar olmuş. Simsar arkadaşlar. Çoğu burada YouTuber'ım diye geçinen arkadaşların çoğuna da bakın hayvancılıkta adam iki tane koyun almış, ahırını atmış, çekim yapmış. Ondan sonra gitmiş pazar pazar geziyor. Simsar arkadaşlar. Bu adamlar simsar. Bu adamlar üretmiyor. Üretenden alıyor. Hastalıklı, kör, topal neyse hayvanı getiriyor, ahırına koyuyor. İnsanlara işte sakızın dibi. Yok işte Doğu Friz'in atası. Yok işte bilmem neyin kralı. Yok şu keçi böyle. Yok bu koyun böyle. Yok arkadaşlar böyle bir şey. Böyle reklam yok. Adamlar artık yani bu reklam işini de böyle cılkını çıkarttılar. Hani benim kızgın olduğum kusura bakmayın böyle çok şey konuşuyorum. Kızıyorum. Elimden de bir şey gelmiyor. Hangi birine yazacaksın sonra? Binlerce var video. Hepsinde var böyle. Yala yanlış işler arkadaşlar. Yok inanmayın tekrar diyorum. Böyle şeylere yapıp bakıp gidip aile düzeninizi bozup böyle bir kurulu düzeniniz varsa bozup da lütfen bak tekrar diyorum rica ediyorum sakın kesinlikle böyle şeylere itibar edip girmeyin bu işlere. Hele ki bilmiyorsanız zaten hiç girmeyin. Anlatabiliyor muyum? Yani bu işler arkadaşlar çocuk oyuncağı değil ya. Değil vallahi değil ya. Bunlar ne zannediyor bu insanları böyle yalan yanlış yönlendiriyor. Yazık ya gencecik çocuk ya. Bana geldi dedi ki abi dedi ben eşimle şeyde çalışıyorum. Tekstilde. İşte o da kredi çekecek ben de çekeceğim. Koyunculuk yapacağım ben şöyle yapacağım böyle yapacağım uçacağım kanatlanacağım. İşte internette gördüm beş tane keçi alan şöyle oluyormuş on tane sakız koyun alan. Yok arkadaşlar yok. Gelin sizi en kral en baba sakızcılarla beraber konuşturun. Böyle kazanan yok. Böyle hayvancılıkta kazanan yok. Arkadaş iki gün koyun alıp iki gün koyun bakıp da ne yiyor bu insanlar, ne içiyor, nereden bir şey mi yani, ne anlamıyorum, acayip şeyler ya, benim ya aklımı alacak şeyler değil ya, inandırıcı şeyler değil. Bu hayvancılığın içinde olmayan, bilmeyen adamlar da inanıyor. Ve sonra tutup kurulu düzenini bozuyor. Adamlar krediye çekip o insanların vebalini de alıyorsunuz ya. Orada iki tane izlenme fazla alacağım diye, üç tane fazla şey yapacağım diye. Yapmayın arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok.
Dünyanın hiçbir yerinde yok böyle on tane koyun aldım ben zengin oldum. beş tane koyun aldım ben askeri ücret kazandım. Böyle bir şey yok arkadaşlar lütfen. Bak tekrar diyorum arkadaşlar. Kesinlikle mi kesinlikle böyle şeylere itimat etmeyin, inanmayın. Bak bu işin içinde hayvancı olarak ben size yani ah durumum biraz olsa, arabam olsa yemin ederim tek tek böyle ahır ahır en baba sakız koyunu, bir de en, en kralı değil mi? Kraliçesi sakızı koyunun. Onların ahırlarına gideceğim, onlarda çekim yapacağım, konuşturacağım adamları haftada bir haftada iki ileride inşallah başarılı olursam dinleyin. Yok öyle bir şey ya. Ya şöyle var, kadın ben anlattım, bir tane yaşlı teyze var almış beş tane on tane koyun ama kadının eşi ölmüş, eşinden maaş kalmış. Kadın maaşını askeri ücret kadar maaş alıyor, bak kocası emekli olmuş. Kadın emekli maaşını alıyor, koyunu başlamış uzamış gitmiş ama yanında yan geliri var. Yan gelir olmayan gencecik çocuk yirmi yaşında yirmi beş yaşında evli barklı çoluk çocuk sahibi olan adam, askeri ücretle çalışan adam, hiçbir şeyi yok, evi kira bilmem ne, adam size bakıp gidip kredi çekip böyle bir yere gelip köye çoluğuyla çocuğu ziyan olur ya. Ayıptır ya, yapmayın böyle şeyler ya. Yalana gerek yok ya. Kızıyorum ya. Adam içiyor. Bak buraya hep bunlar içici. Buraya gelip alkol alıyorlar, şey yapıyor. Bir de milleti rahatsız ediyor. Ses, müziği görüyorsunuz. Gece yarısı açıyorlar bunu saatlerce. Kaç kere burada çıktım adamlara. Ya küfür ediyorum, adamların suratı böyle aşınmış artık ya. Gurur da yok adamlarda. Ben anlamıyorum arkadaş insanları. Ben vallahi alıp başımı gideceğim ya. İsyan ediyorum ya. İnsanları kandırmak nedir ya? Dalavere nedir ya? Şu yaptıklarına bak kardeşim, burada böyle içip bir tane içtikleri alkolün ismini vermeyeceğim, bir alkol. Bir tane şişesi arkadaşlar bilmiyorum ne kadar. Vallahi sırf bunun için gidip soracağım bir tane tekel bayi arkadaş diyeceğim bu şişenin fiyatı ne kadar. Emin olun yüz liradan aşağı, yüz yirmi liradan aşağı değildir. on tane ise bir milyon iki yüz lira. Ya sen o bir milyon iki yüz bin liranı al git çoluğunla çocuğuna bir mangal yap, ne bileyim bir yiyecek al kardeşim. Git çoluğunla çocuğunla geçirsene vaktini. Şuna bak ya, Allah'ınızı seversen şunlara bakın ya. Bunlara bakın ya. Şunlara Allah'ını seversen. Sabaha kadar böyleler arkadaşlar. Gece saat beş olmuş adamlar burada yağmur yağıyor, fırtına kopuyor. Ben kafamı yataktan kaldıramıyorum. Adamlar burada şey yapıyor. Eğlence yapıyor. Çok boş işlerle uğraşıyor. Silah patlatan mı desen adam çıkıyor, içir içiyor havaya silah sıkıyor. Koyun yatıyor. Koyun birden kalkıyor, ürküyor. Hamile gebe koyun yavrusunu atar. Şu müzik sesi tavuk şurada bak, koyunculuk yap. Yapamazsınız zaten. Koyunculuk yap şurada bak, bu hayvanların hepsi rahatsız olur. Hayvanlar şimdi şurada yatıyorsa, hani yem vermesem şurada yatıyorsa bu müziği atsın. Emin olun burada kalkar kaçar. Kaç kere polisi aradım dedim arkadaşlar bakın burası kamuya ait yer. Bura pazar. Anladın mı? Şurada görmüş olduğunuz yer şura pazar. Pazar yeri. Bura kamuya ait yer. Yani kamuya ait yerde böyle şeyler yapamazsınız. Suç.
Suç kardeşim. Milletin çoluğu çocuğu da gelip burada bisiklet sürüyor. Görüyor senin içtiğini, neler yaptığını. Televizyonda tutuyorlar. Blue şeklinde yapmıyorlar mı arkadaşlar? Bulandırmıyorlar mı? Bu da öyle. Burada. Gönderin diyorum polislere, biz ne yapalım? Kardeşim göndersene. Allah Allah. Rahatsız oluyoruz. Ben diyeceğim bu arkadaşlar. Kusura bakmayın başınızı şişirdim. Herkese iyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Dediğim gibi gönül isterdi ki daha güzel, daha iyi şartlarda videolar çekeyim. Ama inşallah olacak. Onu da başaracağıma inanıyorum. Sizlerin desteğiyle. E, görüyorsunuz mücadeleye devam. Babayla, anneyle, kardeşimle. İşte böyle. Yani çalışın bak, benim ek gelirim olmasa emin olun sürünürüm. Bak bir tekrar ya hırsımı alamıyorum ya. Çok kızıyorum ya böyle şeylere. Arkadaşlar herkese iyi seyirler, iyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın.